29 Nisan 2025 Alyadua Tarım'dan ben Kemal Korkmaz. Evet değerli takipçilerimiz, 15.000 yıllık genetik geçmişe sahip olan Türkiye kırmızısı buğdayımızın ekili olduğu arazideyiz. Hiçbir şekilde kimyasal gübre kullanmadık arkadaşlar. Tamamen Marmarasol mikrobiyal bakteriyel gübre ile tohum kaplama yaparak ektiğimiz bu değerli tohumumuz 3 defada üzerinde Marmarasol ilave edilmesi gerekiyor. 2 defa uygulama yaptık. İkinci uygulamayı yapalı 3 gün oldu. Son uygulamayı da sapa çıkarken yapacağız. Ve yavaştan yavaştan artık sapa çıkmaya başladılar. Şöyle göstereyim. <clears throat> Yaşanan soğuk ve don olaylarından neredeyse hiç etkilenmedi diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle tarla kenarından gösteriyorum kardeşlerini, büyümesini. Maşallah şu an 35-40 santime ulaştılar. Yapraklarını, kalınlıklarını görüyorsunuz. Bir tarihi eserle, bir mucizeyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Çok uzun zamandır uğraştığım, çoğaltmaya çalıştığım tohumumuz nihayet bu yıl yeteri seviyeye kadar ulaştırdık. Allah herkese nasip etsin. Çok bereketli, çok değerli bir tohum arkadaşlar. Türkiye kırmızısının en büyük özelliği verimli ve dirençli olması, her türlü hava ve iklim şartlarına, kuraklık şartlarına dayanıklı olması değerli takipçilerimiz. 15.000 yıldır ekilmiş arkadaşlar. Dünyada ilk ve tek 3 genomlu olan buğday çeşidimiz. Anadolu'nun bağrından kopup dünyaya ekmeği, buğdayı tanıtan buğday bu arkadaşlar. Bakın civar arazilerdeki buğdayların haline arkadaşlar. Soğuktan ne hale geldiler. Sarardılar, çöktüler. Görüyorsunuz şöyle karşı taraftakileri. Yeni yeni yeniden çatlamaya çalışıyorlar. Ama gelin görün ki bir de Türkiye kırmızısına bakın arkadaşlar. Maşallah destan gibi duruyorlar. Burası sulu bir tarla arkadaşlar. Bu saate kadar hiç su vermedik ve şu an suya ihtiyacı yok. Maşallah ufak tefek de yağmurumuz yağıyor. Böyle giderse hiç suyu çalıştırmadan hasada ulaşacağız. Yaprak kalınlıklarını şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Evet, orta parmağımın kalınlığında şöyle hiza alırsak kardeşlemeleri oldukça güzel. Değerli takipçilerimiz, bu değerli tohumdan edinmek isteyen arkadaşlar bizleri arayıp kotalarını yazdırabilirler. Şu an kotamız dolmak üzere. Çok kısıtlı sayıda tohumumuz kaldı. Biz 3 yıldır ve bununla 4 yıldır Ekim ayında siparişleri açıyoruz arkadaşlar. Hasata kadar yazıyoruz. Hasatta Ağustos ayında herkesin buğdayını teslim ediyoruz. İsteyen kendi gelip alıyor, isteyen kargoyla alıyor arkadaşlar.
En aşağı 25 kilo gönderiyoruz. Dekara 25 kilo ekilir arkadaşlar. Kıraç arazide 650 ile 800 kilogram arasında verim oluyor. Sulu arazide 1100-1200 civarlarında verimi oluyor. Ve her yıl kendi tohumunuzu ayırıp yeniden ekiyorsunuz. Tohumculara bir daha para vermiyorsunuz ve dünyanın en organik, en lezzetli buğdayını yetiştiriyorsunuz. Ve şu an buğday borsasında da birinci sınıf olarak geçen Türkiye kırmızısı buğdayımız 1748 yılından beri tescilli, adı üzerinde Türkiye kırmızısı arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bereketli, hayırlı bir sezon diliyorum.